Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün Berke ile birlikteyiz. Berke'yi daha önce paylaştığım videolardan tanırsınız aslında. Onu sağ üst köşeye koyacağım. Berke tam bir motosiklet tutkunu. Kendisi yine yeni bir motosiklet aldı. Gördüğünüz gibi.
Bionic elli bir.
Bionic elli bir. Bunu e, bildiğim kadarıyla bir komşundan almıştın değil mi?
Evet, bir akrabamızdan aldık bunu. doksan bir model, full orijinal. Hiçbir yerinde bir sıkıntı yok. Sadece on seneden beri çalışmadığı için deposunu temizlettik.
Hı hı.
Birkaç karbüratörünü falan temizlettirdik. Daha sonra marşa bastık ve tın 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 çalışmaya başladı.
Şöyle motoru da göstereyim. Sen e, kontrol etiketinin daha üstünde durduğundan bahsetmiştin.
Evet. Burada dişinin üstünde kalite kontrol etiketi dahi durmaktadır.
Onu da gösterelim. Şimdi Berke'ye bugün yoğun isteği üzerine motosikletinin arkasına şu gördüğünüz bölüme e, sandık yapacağız. Sandık yapmak için malzemelerimiz birkaç parça, şöyle göstereyim, birkaç parça tahta, biraz çivi, çekiç, bir de elektrikli testeremiz var. Berke'nin alet çantasını bitirdik. Gösterelim şöyle. Bayağı da geniş oldu değil mi Berke?
Evet.
Malzemelerini rahatlıkla alır.
Bucu bucu anahtarı.
Bir yıldız, bir düz tornavida.
Evet, bak karga burnu koyduk.
Güle güle kullan bakalım.
Evet.
Benzer videoların devamı için lütfen kanala abone olup beğen tuşuna basmayı unutmayalım.